Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Beyazıt Yumuk, derneğin Kütahya Şubesi'nin yeni binasının açılışında konuştu.
sekiz yüz yetmiş beş Kore gazimiz, yirmi beş bin iki yüz elli Kıbrıs gazimiz hayattadır, şu anda yaşamaktadırlar.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Beyazıt Yumuk, Kütahya'dan Kore ve Kıbrıs Savaşı'na katılan gazi ve şehit sayısını açıkladı. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Beyazıt Yumuk, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yıllarında Kore halkının bağımsızlığı için Birleşmiş Milletler Komutası'nda dört tugayımız Kore'ye gönderilmiş, Kütahya'dan iki yüz on beş askerimiz Kore Savaşı'na katılmış, yedi Kütahyalı Kore'de şehit olmuştur dedi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı Beyazıt Yumuk, Kıbrıs Barış Harekatı'na Kütahya'dan dört yüz on dokuz askerimiz katılmış, yedi askerimiz şehit olmuştur dedi. Türkiye Muharip Gaziler Derneği'nin Kütahya Şubesi'nin yeni binasının açılışına Kütahya Valisi Ali Çelik, M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, Askeri Erkan, M H P İl Başkanı Selçuk Alıç, D P Ü Rektörü Kazım Uysal, Belediye Başkan Yardımcıları Abdullah Damcı, Ömer Köse, Atatürkçü Düşünce Derneği eski Başkanı ve C H P Kütahya Belediye Meclis Üyesi İnşaat Mühendisi Rusen Kumdalı, M H P İlçe Başkanı Ayhan Toy, Ülkü Ocakları Başkanı İlker Bukni, sivil toplum örgütlerinin dernek başkanları ve gaziler katıldı. Gaziler Derneği Kütahya Şubesi'nin yeni bina açılışına Kütahya Milletvekilleri davet edilmeleri halinde M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın haricinde diğer Kütahya milletvekillerinin katılmadıkları dikkatlerden kaçmadı.
sekiz yüz yetmiş beş Kore gazimiz, yirmi beş bin iki yüz elli Kıbrıs gazimiz hayattadır, şu anda yaşamaktadırlar. Bu topraklar üç yıl Yunan esareti topraklarda üç yıl Yunan esareti yaşandıktan sonra otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyen Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Yunanların yurdumuzdan atılmasıyla Anadolu hürriyetine kavuşmuştur. Emperyalist güçlerin birlikte ülkemizi paylaşmada Yunanların Anadolu hayali en önde gelmiş, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'e çıktıktan üç yıl sonra Megali İdea hedefleri Ege'nin derin sularında son bulmuştur. Ülkemizin bekası ve menfaatleri için bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yıllarında Kore halkının bağımsızlığı için Birleşmiş Milletler Ordusu komutasında dört tugayımız yirmi iki bin yüz iki askerimiz Kore'ye gönderilmiştir. Bu tugaylarda Kütahya'dan iki yüz on beş askerimiz katılmış, sekiz yüz doksan şehidimizden yedi tanesi Kütahya'dandır.
Yine yirmi Temmuz ve on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihlerinde Kıbrıs'ta soydaşlarımızın can ve mal güvenliğine musallat olan Yunan ve Rum palikaralarına karşı gerçekleştirdiğimiz Kıbrıs Barış Harekatlarına Kütahya ilimizden dört yüz on dokuz askerimiz katılmış, yedi can kardeşimiz şehit olmuştur. Bugün burada açılışını yapacağımız dernek binası bir ahde vefanın tecellisidir. Bu desteği esirgemeyen başta Sayın Valimiz Zat Halinize, Hava Eğitim Tugay Komutanımıza, Belediye Başkanımıza, desteği ve emeği geçen kamu kurum ve kuruluşları ile meslek kuruluşlarına, Kütahyalı iş adamlarımıza sonsuz şükranlarımızı sunarım.